Evet arkadaşlar, bu dersimizde size mutable struct yapılarından bahsedeceğim. Mutable struct yapıları aynen struct yapılarının tanımlandığı gibi tanımlanıyor ve struct yapılarının bütün özelliklerine sahiptir arkadaşlar. Aralarındaki tek fark ise mutable struct yapılarında sonradan şablona ait verileri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bir yapı tanımlayalım. Bir şablon tanımlayalım. Ve bu şablonumuzun içinde iki tane sayı olsun. Bu şablonumuzdan bir tane kopya alalım arkadaşlar. Sayılar bir diyelim. Sayılar üç virgül beş. Sayılar şablonumuzdan bir kopya aldık ve bunu sayılar bir değişkenine aktardık. Sayılar bir değişkenin içindeki şablondaki S bir ve S iki ekrana yazdıralım arkadaşlar. Ekrana doğal olarak şu iki satırlık kodumuzu ekrana üç ve beş yazacak. Evet, üç ve beş yazdı. Bir şablonun struct yapısındaki bir şablon bir değişkene aktarıldıktan sonra e, şablon değişken içindeki şablondaki verilerde değişiklik yapamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle bir komut kullanamazsınız. Şu satırımız ve şu satırımız hata verecektir. Çünkü struct yapılar bir değişkene kopya alınarak aktarıldıktan sonra değişken içindeki şablondaki verileri değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Kodumuzu bir çalıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi error verdi. E, değişikliğe izin vermiyor arkadaşlar. Şimdi eğer sonradan e, bir değişkene bir şablon aktarıldıktan sonra değişken içindeki şablondaki verileri değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar, struct yapımızı mutable struct şeklinde tanımlamanız gerekir. Şu şekilde tanımlamanız gerekir. Mutable struct yapılarında işte şablonun bir kopyası alınıp bir değişkene aktarıldıktan sonra o değişken içindeki şablonun içindeki verileri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu kodumuzu çalıştıralım. Evet, bir hata vermedi. Şu kodları da şuraya kopyalayayım. Acaba e, değişken içindeki şablondaki verilerde gerçekten değişiklik oldu mu? Ona bir bakalım. İlk başta iki satırımızda üç beş yazacak. E, şu satırlarda ise yedi dokuz yazması lazım. Kaydedip bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Kodumuzda bir problem yok. Yani netice olarak bir şablondaki verilerin sonradan değiştirilme ihtimali varsa o şablonu mutable struct şeklinde tanımlamanız gerekir arkadaşlar. Mesela bir örnek yaparak bugünkü dersimizi de bitirelim. Şuraya bir function yazalım. Fonksiyonumuzun ismi işlem olsun ve buna sayılar şablonuna uygun değişken isimleri göndersin arkadaşlar. Bu şablonumuz ne, bu fonksiyonumuz ne yapsın? E, şablon gönderilen şablon içindeki e, sayıları dört işleme tabi tutsun arkadaşlar. Şöyle toplamını aldık. Farkını alalım. Çarpımını alalım. Ve bölümünü alalım arkadaşlar. Ve bu neticeleri de ekrana yazsın.
Evet, fonksiyonumuzu tamamladık. Bu fonksiyonumuzu nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. İlk önce <clears throat> sayılar şablonundan bir kopya aldık. Kopya alırken, alırken de S bir ve S iki değişkenlerine üç ve beş aktardık. Ve oluşan şablonumuzu sayılar bir değişkenine aktardık. Şimdi işlem fonksiyonunu çağıralım arkadaşlar. İşlem fonksiyonuna sayılar bir isimli değişkeni gönderelim. Gönderildiği zaman ne yapacak? Self değişkenine sayılar bir değişkeni içindeki şablon aktarılacak. Doğal olarak da S bir ve S iki değişkenleri de aktarılacak. Şurada dört işlem yapılacak ve bu sonuçlar ekrana yazılacak arkadaşlar. Kodumuzu çalıştıralım. Kaydedip bir çalıştıralım. Evet. Kodumuz düzgün bir şekilde çalışıyor. Şurada yani iki nokta olsaydı güzel olurdu. Şöyle. Ya da şu şekilde olsa iyi olurdu. Kaydettik. Çalıştıralım. Şimdi bu örnekten sonra sayılarımızı değiştirelim ve tekrar işleme tabi tutalım arkadaşlar. Bu şekilde. Araya da bir tire attırırsak güzel olur. Bu şekilde.
Kaydedip çalıştıralım. Evet. Mutable struct kullandığımız için sonradan sayıları değiştirebiliyoruz. üç ve beşin neticeleri bunlar. yedi ve beşin neticeleri ise bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutable struct'ların kullanım şekli de böyle. Yine mutable struct'larda da kurucu fonksiyonları kullanabilirsiniz. Bu şekilde fonksiyonlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.